İnsanın mahiyetine konulan bir özellik. Her insan bunu kendi ruhunda hisseder. Nedir o? Bazen dünyaya yerleşemiyorsun. Zindanda boğazı sıkılmış adam gibi of of deyip dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde, dikkat buyurun, insanın mahiyetini anlatan iki özellik. Biri, insanın aczini, zaafını anlatan bir özellik. Bir diğer taraftan da yani insan kainata sığmıyor. Çok harika özelliklerle donatılmış bir varlık. Kainat içerisinde daralıyor. Boğuluyorum diyor, değil mi? Birçok insanın başına gelir. Boğuluyorum. Dünya başıma yıkıldı. Sıkılıyorum, daralıyorum. Nefes alamıyorum. Ne oluyor? Yani insan o kadar büyük, o kadar geniş istidat ve kabiliyetlere sahip ki bu dar dünya, geçici fani alem insanın içine yerleştirilmiş o özellikleri tatmin etmesi, doyurması mümkün değil. Böyle bir mahiyette yaratılmış. Aslında bu durum insanın Cenab-ı Hak katındaki önemini ve kıymetini anlatması açısından çok önemli bir ifade. Ne demek yani? Yani senin ruhuna, mahiyetine öyle özellikler, cihazatlar derc edilmiş, konulmuş, yüklenmiş ki kainat onun içinde küçük kalıyor. Yani sen kainata sığmayacak, kainat seni doyurmayacak ve senin cihazatındaki o özellikleri kainatta yaratılanların tatmin etmeyeceği bir varlıksın. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz "Ela bi zikrillahi tatmainul kulub" buyurmuş. Yani kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur. Yoksa fani alemle, geçici alemle insanın kalbinin, ruhunun, hatta bir örnek veriyor üstadımız. Çocukluğumda diyor hayalimden sordum. Özetle. Sana 1 milyon sene ömür verilmesini ama sonra yok olmayı mı istersin? Bak aha, meşakkatli, sıkıntılı da olsa ebedi var olmayı mı istersin? Hayalimden sordum diyor. Evet, meşakkatli de olsa ebedi ve sonsuz hayatı isterim dedi diyor. Hayal ki insan ruhunun en hafif bir hizmetkarı. Bir hizmetkarı bile 1 milyon senelik bir ömre kifayet etmez, meşakkatli de olsa sonsuz bir hayat isterse artık insanda bulunan diğer istidat ve kabiliyetlerin özelliklerini bir düşünelim. Dolayısıyla insanoğlunun burada iki tane özelliği nazara veriliyor. Bir, insan kainat içerisinde kainata sığmıyor, Boğuluyor gibi oluyor. Çünkü insanın mahiyetindeki bu özellikler ancak sonsuz bir zatın sonsuz esmasının tecellisiyle ve sonsuz bir hayatta daimi bir saadete, ebedi ve sonsuz, sermedi bir mutluluğa ermekle ancak insan tatmin olabilir. Onun için insanı bu alem tatmin etmesi mümkündür. Yani siz şöyle düşünün, basit bir örnek. <clears throat> Çekirdeğin içindeki kabiliyetleri toprağın altına sıkıştırın. Çam ağacını içinde bulunduran bir çekirdeği toprağın içerisinde tatmin edin. Mümkün değil. O illa yukarı çıkacak, illa geniş alemlere açılacak. Ki hayat mertebelerinin en aşağı mertebesidir bitkisel hayat. Hayat mertebelerinin en aşağısında olan bir bitki hayatı bile toprağın altında çekirdeklik hayatına razı olmaz. Toprağın üzerinde başka bir aleme geçmeyi arzularsa, insan denilen kainatın en değerli, hayat mertebesinin en yükseğinde olan bir varlığın şu dünya dediğimiz toprağın altında insan tatmin olması, doyması mümkün değil.